Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar göreve seçildiği günden bu yana yüzlerce iş makinesi ve otobüsü Adana Büyükşehir Belediyesi filosuna satın alma yoluyla eklemeye ve belediyenin kira yükünü hafifleterek Adanalılara daha fazla hizmet edebilir hale getirmeye devam ediyor. Adana Büyükşehir Belediyesi son olarak üçü arazöz olmak üzere on altı iş makinesi daha satın aldı. Adana Büyükşehir Belediyesi'ne bir filo daha kazandırmanın sevincini yaşadıklarını belirten Başkan Zeydan Karalar, üçü arazöz olmak üzere on altı iş makinesi daha satın aldık. Bugün itibarıyla ayda otuz milyon, yılda üç yüz altmış milyon lira daha az kira ödüyoruz. Niyetimiz bütün iş makinelerini kendi malımız yapmak. Yeni iş makinelerimiz Adana'mıza hayırlı olsun dedi.
Bugün itibariyle ayda otuz milyon, yılda üç yüz altmış milyon daha az kira ödüyoruz. E, niyetimiz bütün iş makinelerini kendi malımız yapmak. Hayırlı olsun.